Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde hareket uygulamalarını işleyeceğiz. Yani hareketle ilgili soru çözeceğiz. Doğrusal bir yolda artı x yönünde harekete başlayan hareketlinin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Hareketlinin yer değiştirmesi hangi aralıkta en fazladır? En büyük yer değiştirmeyi bulacağız. Hemen şuradan bakalım. Benim aracım birinci bölgede hızı 2, kaç saniye boyunca gitmiş? 10 saniye boyunca gitmiş. O zaman x1 eşittir hızım 2 çarpı 10 eşittir. Buradaki yer değiştirmemin 20 metre olduğunu görüyorum. Bu durumda arkadaşlar şunu diyebilir miyiz? Hızla zamanı çarptım, geçen süreyi çarptım ve yer değiştirmeyi buldum. Burada şurayı 20 bulduysam eğer, yani bir kareyi 20 bulduysam şurada iki kare var. Burası 40 olacaktır. Şurada hiç kare yok. 0 olacaktır. Burası eksi 20 olacaktır. Burası da artı 20 olacaktır. En büyük değişme nerede? Şu aralıkta, yani iki aralığı cevabımız B şıkkıdır diyebiliriz. Doğrusal bir yolda artı x yönünde harekete başlayan hareketlinin hız zaman grafiğini vermiş. Biraz önceki grafikle aynı. Hareketli hangi aralıkta artı x yönünde hareket etmektedir diyor. Bakalım. Bir yönünde, daha doğrusu bir karesine baktığımız zaman artı x yönünde hareket ettiğini görüyoruz. Neden? Hız zaman grafiği var elimizde ve burası kaçıncı bölge? Birinci bölge. Hızımız gittikçe ne oluyor? 10 saniye boyunca sabit bir şekilde devam ediyor. 10 saniye ile 20 saniye arasında da yine sabit ama 4'e çıkmış şekilde devam ediyor. O zaman birinci bölge, ikinci bölge ve beşinci bölgede arkadaşlar hızlarımızın artı yönde olduğunu görüyoruz. Üçüncü bölgede hızım 0 olduğu için yönü yok. Dördüncü bölgede ise eksi yönde diyebiliriz. Bir diğer soruya geçelim. Hareketli hangi aralıkta eksi yönde hareket etmektedir? Bunu da söyledik. 4 yönünde eksi yönde hareket etmekte. Artı yönde hareket edenleri de yazalım. 1'di, 2 ve ne yapıyoruz? 5 diyoruz arkadaşlar. Devam edelim sorularımıza. Yine aynı grafik var. Hareketli 50 saniyede kaç metre yer değiştirmiştir? Yani şuraya kadar 0'dan 50'ye kadar ne kadar yer değiştirmiş ona bak diyor. Tamam, burayı 20 bulmuştuk. Burası 40'tı. Burası 0'dı. Burası eksi 20 idi. Burası da artı 20 idi. Biraz önce aynılarını çözmüştük. Bu durumda arkadaşlar buranın toplamı bana yer değiştirmeyi verecek. O zaman delta x eşittir 20 artı 40 artı 0 eksi ya da şöyle yapalım. Artı eksi 20. Buradaki eksi değeri yazdık. Artı 20. Şuradaki 2 20 birbirini götürürse buradan ne kalır arkadaşlar? 50 saniyede 60 metre yer değiştirmiş bu araç diyebiliriz. Aynı grafik üzerinden devam ediyoruz. Hangi aralıkta yer değiştirme sıfırdır diyor. 3 aralığında yer değiştirmenin biraz önce 0 olduğunu görmüştük. O zaman 0 olduğu yer neresi? 3 aralığı diyebiliriz. Toplam 50 saniyede ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir diyor. O zaman arkadaşlar toplam 50 saniyedeki ortalama hızını soruyorsa hızın formülünü yazalım hemen. V eşittir delta x bölü delta t idi. Delta x'imiz kaçtı arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Burası 20 idi. Burası 40'tı. Burası 0'dı. Burası eksi 20. Burası da artı 20 idi. Şu 20'ler birbirini götürdü. Yer değiştirme hesapladığım için. 20 artı 40'tan 60 bulmuştum. Geçen süre 50 saniye diyor zaten bana. 50 olarak aldım. Hızım benim ne geldi? 6 bölü 5 metre bölü saniye geldi. Şimdi bana hareketlinin ortalama süratini soruyor. Sürat vektörel bir büyüklük değil. Bu yüzden eksi yönde olanı da artıymış gibi kabul edip toplayacağım. Bu durumda 20, 40 daha 60, 20 daha 80, 20 daha 100. O zaman arkadaşlar sürati hesaplarken benim süratim ne olacak? Toplam alınan yol bölü toplam zaman, yine 50 saniyeden hesapladığımızda 2 metre bölü saniye süratine sahiptir diyebilirim bu hareketle. Bir başka soru, bir şehrin doğrusal olan caddelerinin birinde hareket eden otomobil şekilde belirtilen K noktasından yeşil ışık noktasına harekete başlıyor. L noktasındaki kırmızı ışığa, kırmızı ışığımız buradaymış arkadaşlar. Yeşil ışığımız buradaymış. 100 metre yolu 5 saniyede aldıktan sonra diyor. Buraya kaç saniyede almış? 5 saniyede almış. L noktasında 10 saniye bekliyor. Şurada 10 saniye beklemiş. Bu süre sonunda 80 metre uzunluktaki olan LM yolunda 5 saniyede alarak M noktasında duruyor. Burası da arkadaşlar ne kadar sürdü? 5 saniye sürdü. Buna göre KM yolu boyunca ortalama hızı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar toplam alınan yol 180 daha 180. Bana neyi soruyordu arkadaşlar? Hızı soruyordu. O zaman V eşittir 180 bölü toplam geçen zaman 5 burada var, 10 burada var, 5 burada var. Topladım hepsini. 20 etti. Sıfırlar sadeleşti. 18 bölü 2'den 9 metre bölü saniye benim arkadaşlar ortalama hızım var diyebilirim arkadaşlar.
Bu derste hareket uygulamaları yaptık. Aynı soru üzerinden birçok farklı soru çözdük. Bir sonraki derste görüşmek üzere.